Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu narh koyma hükümleri. Ne demek? Yani fiyatları belirleme, fiyatları sınırlandırma. Yani bir devlette evet fiyatlar çok yükseliyorsa, iniyorsa orada ambargo veyahut da orada depolama veyahut da orada mafya veyahut da orada malı toplumdan esirgeme veyahut da yani toplumu, insanları birbirine kırdırma gibi olursa doğrudan doğruya devlet müdahale edebilir ve devletin hakkıdır. Ama normal yani insanlar köyden, kasabadan malını getiriyor, satıyor. Belli bir fiyatı vardır. O fiyata devlet kimse müdahale edemez. Yani toplumun yani genel itibariyle örf-i nasta o malın değeri neyse o değere kimse karışamaz. Karışsa dahi devlet dahi karışamaz. Karışsa dahi kim karışsa zulmeder, zalim olur. Dersimizin konusu evet eğer Arapçada ihtikar diyoruz. Türkçe'de de ne diyoruz? Evet. Yani malı bir manada depoluyorlar ve sonra mal yoktur ve daha sonra malı çok pahalıya satarlar. Veyahut da yani malı pahalı, pahalı satmak için değişik fırsatlar kullanan kişiler o noktada devlet mecburdur müdahale edecek. Ve onun dışında normal yani ortamdaki insanlar malını getirir, satar vesaire falan. Adam ineğini satar, adam yani koyunu satar vesaire. Bu gibi şeylerde kimse kimseye müdahale edemez. Buna ilgilidir dersimiz. Narh demek fiyatları sınırlandırmak demek. Kimse fiyatları sınırlandıramaz. Toplumdaki belli bir kural var. Örf-i nas geçerlidir. Örf-i nasta o mal neyse, değeri neyse o değere müdahale etmek hiç kimsenin hakkı değildir. Velev devlet dahi olsa. Eğer şayet müdahale ederse kim olursa olsun zalim olur ve zulmeder insanlara. Buna ilgili Efendi hadisi. Ve an Enes bin Malik radıyallahu anhu kal gala si'ru fil medineti ala ahdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekâlen nas ya Resulallah gala si'ru fesa'ir lana fekâle sellem inna Allaha huve musa'iru el-kabidu el-basitu el-raziku ve inni la arcu en elqa Allah Teala ve leysa ahadun minkum yatlubuni bimazlimetin fi demin ve la mal. Ravahul hamsetu illa Nesai ve sahhahu İbn Habban. <clears throat> Enes bin Malik'ten rivayet olduğuna göre o şöyle dedi. Aleyhisselatü Vesselam Medine'de fiyatlar yükseldi. Bunun üzerine halk, ya Resulallah fiyatlar yükseldi. Bize narh koy dediler. Yani Resulullah Aleyhisselam da şüphesiz fiyat tayin eden, daraltan, genişleten, rızık veren ancak kimdir? Allah'tır. Ben ne kan ne de mal hususunda bir haksızlıktan dolayı hiçbiriniz beni arayıp sormaz. Bir haldeyken Allah'a kavuşmayı pek arzu ederim buyurdum. Evet, bir haldeyken Allah'a kavuşmayı pek arzu ederim buyurdu. Bu hadisi Nesai hariç beşer rivayet etmiştir. Tirmizi ve İbn-i Habban ise sahih demiştir. Evet, narh ne demektir? Narh demek fiyatları sınırlanmak, sınırlamak. Yani devletin büyüğüne fiyata sınır getir. Halbuki örf-ü nas neyse odur. Onun dışında kimse bir şey yapamaz. Hadisten çıkan hükümler. Bu hadisten anlaşılan şudur ki, ister pahalılık ister başka bir sebepten olsun, mal ister yerli ister ithal olsun, her durumda fiyatlara devletin sınır koyması kesinlikle yasaktır, haramdır. Devlet sınır koyamaz. Çünkü aleyhisselam bunu haksızlık ve zulüm saydı. Bir şey zulümsa haramdır. Bunun illeti gerekçesi ise şudur. Burada satıcıyı razı olmadığı adamın malıdır. Sen adam 10 liraya değil 15'e satmak istiyor. Sen de illa eğer 10 liraya satarsın dersen o zaman dayatma yaparsın. Onun malını, yetkisini, onun kendi malını satışında yetkisini alıyorsun. Bu da nedir? Zulümdür. Bir fiyatla malını satmaya mecbur etme vardır. İlla 15 değil 10'a satacaksın. Bu ise zulümdür. Halbuki Allah ayet-i kerimede ancak razı olduğunuz bir ticaret müstesna buyurur. Yani adam malı değil mi? 15'e satıyor. Örfün aslında 15 ise 15'tir. Onun altına indiremezsin. Alimlerin çoğu da bu görüştedir. Delilleri bu hadistir. İmam Malik'ten rivayet olduğuna göre iki ana gıda maddesinde bile olsa fiyat tahdit caizdir. Bu geniş analiz ve tenkide ihtiyaç duyulan bir meseledir. Özellikle zamanımızda, zira pek çok devlet veya ekonomik kural fiyatların sınırlandırılması taraftarıdır. Bu konuyu şu iki duruma göre biraz irdeleyelim. Yani araştıralım veyahut da karıştıralım veyahut da daha iyi bir şekilde ortaya koyalım. Birinci durum, fiyatların zaten yüksek olduğu bir ortamda bazıları daha pahalıya satmak isterse İmam Malik'in mezhebine göre buna engel olunur. Mesela örf-ü nasta 10 liradır ama bazıları 10 lira değil 15 lira satıyorlar. İmam Malik diyor ki bir şey olmaz. İmam Şafii, Hanbel fakihler ise ve diğer bir pek çok alimler dahi bu durumda fiyat tahdidine karşıdırlar. İmam Şafii bunun sebebini şöyle açıklar. Herkes malında tasarruf hakkına sahiptir. Biri 10 lira, biri 15 lira satar. Rızası olmadan kimsenin o malı almaya hakkı yoktur. Ancak taahhüt ettikleri halde vermemeleri hariç bu durum başkadır. Eğer adam söz vermişse şu kadara, sonra yani söz vermişse 10 lira vereceğim. Sonra yok 10 lira değil 15 lira. O zaman müdahale edilir. O söz dışında müdahale edilmez. Açıklamakta olduğumuz hadis de onu destekliyor. İkinci durum ise ihtikardır. Ne demektir? İhtikar demek kara borsacılık demektir. Yani kara borsacılıkta devlet müdahale edebilir. Yoksa herkes üzerine düşeni yapıyor ve fiyatlarda orta bir yol takip ediyorsa İmam Malik dahil alimlerin tamamını bu durumda fiyatlara sınırlama getirmeye karşıdırlar. Neden? Ya 10 liradır. Adam ondan sonra malı topluyor, depoluyor. Birden mal ne oluyor? 20-30 lira oluyor. Evet, açıklamakta olduğumuz hadisi de buna delil gösterirler. Ayrıca şunu da delil gösterdiler. Hiç gerek olmadığı halde insanlar bir şey satmaya zorlamak, insanları bir şey satmaya zorlamak veya dini açıdan halal olan bir şeyi yapmalarına engel olmak onlara zulümdür. Çünkü bu onların malları üzerindeki tasarruf hakkını elinden almak, ehliyetlerini kısıtlamak, malı kendi malıdır ve onları yarı ehliyeti çocuklar seviyesine indirmek kesinlikle haramdır, zulümdür. Fiyat sınırlaması yapılabilir diyenlerin gerekçe gösterdikleri maslahat ne demek? Yani toplum yararına her zaman gerçekleşmeyebilir. Bilakis narh yani fiyatı sınırlandırmak, fiyatı belli bir seviyeye getirmek ise çoğu zaman beklenenin aksine sonuçlanabilir. Çünkü mal piyasadan çekilir ve el altından satılmaya başlar. Öyleyse mümkün oldukça insanları serbest bırakmak ve devlet diğer taraftan da kara borsacılığı önlemek için sıkı tedbir almak zorundadır. Kara borsacılık bir yerde varsa devlet ona asla musamaha etmemeli. Etse dahi, bilirse, ederse o da o kara borsacılık günahına ortaktır. Bu şekilde fiyatlar normal seviyede seyreder ve bütün toplum ondan istifade eder. Kimse zarara uğramaz. Evet, öyle durumlar olur ki fiyat sınırlaması caiz, hatta gerekli hale gelir. Bir grup gözü doymaz halka zarar vermek kastıyla satışı durduruyorlar. Yani geçen sene patates, soğan vesaire dünya kadar depolar dolu ama götürdüler. Ondan sonra dağlarda, bağlarda döktüler, insanlara sunmadılar, piyasaya çıkartmadılar. Niye? Birkaç tane zengin, birkaç tane mafya daha çok zengin olması. İşte bu haramdır, yasaktır. Devlet yani ansızın bu mesele hemen ne yapması lazım? Müdahale etmesi lazım. Evet. Mesela diyor ki ilaçlarda ve görünüşte birbirine benzer pek çok malda olduğu gibi halkın hangisine hangi fiyatın uygun olduğunu ayırt edememesi durumunda işte o zaman toplumun zararını önlemek, o gözü doymaz zümrenin ipini çekmek elbette devletin hakkıdır ve devlet kesinlikle böyle birkaç kişiyi için toplumu zarar sokması hiç kimse hakkı değildir. Devlet ise toplumun faydası için her türlü fedakar yapması gerekir. Burada dikkat çekmek istediğim husus şudur ki bu uygulama içtihatla değil, maslahat gerekçesiyle değil, belki diyor ki hadiste karşı tavır almak değildir. Çünkü bu hadisin ifadesi birinin çıkıp da bu her hal ve şartta narh yasaklıyor. Yani ne yapıyor? Evet, fiyatı belirliyor. Fiyat işte illa bu olacak. Evet diyebilmesi için bu engel diyor değildir. Bilakis bu hadis Medine'ye dışarıdan az mal gelmesinden dolayı fiyatların arttığı özel bir durum hakkında söylenmiştir. Bu sıkıntı da kimsenin gerektiği halde malını satmaktan kaçındığını, yani ben malım, elimde mal var. Piyasa neyse odur. Onun dışında ben kalkıp da daha çok böyle fahiş bir fiyatı söyleme hakkına sahip değilim. Evet.
Piyasa neyse odur. Fazla fiyat istediği filan yok. İşte biz sadece bu hadisin söyleniş sebebine girmeyen ve ona ters düşmeyen durumlarda narha cevaz veriyoruz inşallah. Eğer böyle bir kara borsacılık, böyle bir ambargo, böyle bir ihtikar, böyle bazıları ondan sonra gözü dönmüş insanların, toplumun zararına eğer böyle bu şekilde bir hareket yapıyorsa o zaman devlet ona el atmaya mecburdur. Onun dışında normal örf-i nasta fiyat neyse o fiyatın seyrinde herkes malını satar. Hiç kimse müdahale edemez. Fiyat belirlemesi zulümdür. Kimse öyle bir şey yapamaz. İşte Hanefiler gıda maddelerinde narha cevaz verdiler. Yönetim Müslümanların haklarını narhtan başka tedbirlerle korumaktan aciz kalırsa Hanefiler zarar engel olduğu için bu hükümde özellikle gıda maddelerini zikrettiler. Ama bu minval üzere olan her şey buna katılır. Bir kısım insanlara zararı olup diğerlerine olmadığına bakılmaz. Zamanımızda bu tür maddeler pek çoktur. Kar oranına gelince dinde bunun için tayin edilmiş bir miktar yoktur. Örf-i nas esastır. Ne kadar güzel. Örf-i nas. Demek örf-i nas da yani piyasadaki yani genel fiyat da esastır. O fiyatın dışına birileri çıkamaz. Bunda ticaretin yapıldığı ortamın etkisi olduğu gibi malın temel ihtiyaçlarından da veya lüküs eşya olması sonra sürüm olup olmaması gibi şartların da etkisi olur. Müslümana vacip olan dinin tavsiyesine uyması gereklidir. Dinin tavsiyesine uyan bir Müslüman bereketi de bulur, satışı da yapar, toplumu da rahatlatır, Allah'ın rahmetini kendi üzerine çeker. Cenab-ı Hak daima Müslümanlara ve topluma faydalı olan birer Müslüman, birer mümin eylesin bizleri. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.